Anne babalar tasa makinesi haline geldi günümüz toplumunda, sürekli tasa ve dert üretiyorlar. Narsistik anne babalar kendi narsizmlerini çocuklarında yaşamak istiyorlar. Annemize güvenli bir bağlanma kurabilmişsek ilerideki hayatımıza da kendimize daha çok güvenir, daha atılgan olur ve insanlardan hemen kötülük beklemeyiz. Çocuk bana şöyle demişti, onu hiç unutmuyorum. Uzak bir şehre gideceğim, tercihlerimi uzak bir şehre yapacağım. Annemin, babamın yüzünü senelerce görmek istemiyorum. Hep dünya bizim çocuklarımıza ne verecek dememeliyiz. Çocuklarımız dünyaya ne verecek demeliyiz. Hayatı tıkınıyoruz ya, hayatı yaşamıyoruz. Abur cubur tüketir gibi hızlı hızlı alıyoruz, sindiremeden yeni bir yaşantıya geçiyoruz. Yaşantı oburu olduk.
Kitapta henüz ilk sayfalarda günümüz insanının sığınacak bir mahallesi kalmadığından olsa gerek evine yüklediği anlam da gitgide artıyor diyorsunuz. Bu işin bir ayağı, fakat bir yandan da evlerde de insanlar yalnızlaşıyor.
Çok doğru.
Ev ahalisinin sayısı artsa bile daha yalnız insanlar görmeye başlıyoruz.
Tabii. Tabii.
Bunu nasıl anlatırsınız bize?
Evdeki yalnızlaşmayı ben daha ziyade görsel teknolojilerin gelişmesi ve her birimizin bir ekran başına mahpus kalmamızla açıklıyorum. İnsanlar tabii eve çekiliyorlar modern hayatın içinde. Ev bir muhkem kale haline geliyor. Dış dünyanın tekinsizliğinden bizi koruyan bir yer haline geliyor. Fakat orada da muhabbeti çoğaltmamız lazım, değil mi? Orada birbirimize ayırdığımız, birbirimizin gözlerinin içine baktığımız saatlerin daha fazla olması gerekir. Hayır, öyle olmuyor. Bu modern teknolojinin gelişmesiyle göz göze temas miktarı çok azalıyor. Yani bir araştırma aşağı yukarı 25-30 yıl içinde Batı'da anne babalar ile çocuklar arasındaki göz göze temasın yarı yarıya azaldığını gösteriyor bize. Bu çok önemli bir şey. Bakın, göz göze temas bir insana iyi ki varım dedirten şeydir. İyi ki bu dünyada yaşıyorum. Bir başkasının gözlerinde kendi varlığımı görebiliyorum. Bir başkasının hikayesinde kendi hikayemi okuyabiliyorum. Ekran teknolojilerinin bu kadar yaygınlaşması yalnızlaşmayı, depresyonu ve küçük çocuklarda da otizm salgınını tetikleyen unsurlar arasında sayılıyor. Evlerin içinde 1 saat, 2 saat elektronik perhiz saatleri olması lazım. Yani 9'da, evet, elektronik detoks 9'da 10 arasında, 10'la 11 arasında
Elektronik detoksu. <laughs>
Ya çocuklar uyanıkken 8 ile 9 arasında herkes elindeki elektronik aleti, edevatı bırakacak ve bir arada oturacak. Meyve soyacağız, fındık fıstık yiyeceğiz, çay içeceğiz. Aynı ortamı hiç olmazsa bizim birbirimizin fiziksel varlığını paylaşacağız. İnanın bana bazen öyle danışanlar geliyor ki diyelim ki daha büyük bir evde yaşıyorlar. Anne diyor ki ya 3-4 gündür bizim çocuğu görmedim. Biraz da ergenlik çağında veya daha büyük oluyor çocuk. 3-4 gündür görmedim diyor. En azından bir yarım saatimizi, bir saatimizi birbirimizin varlığına ayırdığımız, varlığımızı hissetmeye ayırdığımız o perhiz saatlerinde buluşalım diyorum. Sessizlik zamanlarına da izin vermemiz lazım. Yakın zamanlarda bir kitap okuyorum, bir süredir okuyorum daha doğrusu. Beyin ve Sessizlik diye. Sessizlik insanı onaran bir şey. Beynimizi onaran bir şey. Bir sürü şeyler yaşıyoruz günün içinde. Mesela her gün bir yarım saatte sessiz evin içinde oturabilsek, gürültüden azade bir şekilde, o günün nasıl geçtiğini düşünebilsek, aslında o sessizliğin bizi onarmasına izin vermiş oluruz ve böylece de yaşadıklarımızı hazmedecek zamanımız olur.
Olur, evet.
Biz tıkınıyoruz hayatı. Hayatı tıkınıyoruz ya, hayatı yaşamıyoruz. Abur cubur tüketir gibi hızlı hızlı alıyoruz, sindiremeden yeni bir yaşantıya geçiyoruz.
Gibi. Evet.
Yaşantı oburu olduk.
21. yüzyılda annelik diye başlıyorsunuz annelik bölümüne. Yükü çok arttı annelerin. Dolayısıyla bir taraftan kariyerini sürdürmeye, diğer taraftan annelik yapmaya çalışan, bir yandan da kendi varoluşunu, bireyselliğini korumaya çalışan kadınlar var. Özellikle büyük şehirlerde çok sıkışmış, çok yorgun kadınlar var. Onlara neler söylemek istersiniz?
Annelik kahramanlıktır. Anne çocuğun en temel sevgi vericisidir. Evet, baba mutlaka evde olmalı ama çocuk önce annenin sesini ve gözündeki ışıltıyı arıyor. Benim bütün dileğim erkeklerin kadınların çektiği çileleri daha iyi anlayabildiği, daha kolay empati yapabildiği ve aile hayatında onların yüklerini üstlenebildiği bir zihniyete kavuşmaları, bir anlayışa kavuşmaları. Küçük çocuk iki adım ileri atar, sonra bir an kendinden tereddüt eder, hemen döner ve anne kucağına sarılır. O sıcaklık aslında dünyayı emniyetli bir yer olarak bize bildirir, gösterir.
Ana kucağı sıcaksa, yani biz ana kucağında dünyanın emniyetli bir yer olduğunu, güvenilir bir yer olduğunu hissetmişsek, annemizle güvenli bir bağlanma kurabilmişsek, ilerideki hayatımıza da kendimize daha çok güvenir, daha atılgan olur ve insanlardan hemen kötülük beklemeyiz. Bu da bizi daha girişimci yapar, daha sosyal yapar, daha iyimser yapar.
İyimser yapar belki de.
Bulduğumuz şeyle yetinmeyiz, onları değiştirmek isteyebiliriz. O yüzden annelere tavsiyem, çocuklarınıza sevgiyi doya doya verin. Onlardan çok sevgi verirsem şımarırlar filan gibi duygular oluşur gibi düşünmeyin. Ne kadar verirseniz o kadar alır çocuk. Sadece onlara karakterleri ve bir bütün olarak iyi ya da kötü olduklarını söylemesin annelerimiz. Yani sen benim kızım olduğun için, şu adı, şu soyadı taşıdığın için zaten herkesten üstünsün ve zaten her şeyi çok hak ediyorsun değil. Hayatın gerçekleriyle sen de onlarca, yüzlerce, binlerce çocuğun içinde bir tanesisin. Hepsi saygıyı ve sevgiyi hak ediyor. Sen de onlardan birisin. Senin diğer çocuklara üstünlüğün yok. Hep almayı düşünmemelisin, vermeyi de düşünmelisin. Bence asıl mesele bu. Yani kitapta da bunu vurgulamaya çalıştım. Şimdi pek çok anne çocuğunu böyle narsistik bir kalıp içinde büyütüyor.
Evet.
Senin hakkın var, hakkını ara, efendim en güzel sensin, en akıllı sensin tarzı yönergelerle.
Evet.
Halbuki çocuklarımızı vermeye de alıştırmalıyız, paylaşmaya da alıştırmalıyız. Dünyayı bulduğundan daha güzel bırakacak çocuklar yetiştirmeye çalışmalıyız. Yani hep dünya bizim çocuklarımıza ne verecek dememeliyiz. Çocuklarımız dünyaya ne verecek demeliyiz.
Dünyaya ne verecek? Evet.
Böyle bir anneliğin, yani moral rehber olan, ahlaki rehber olan bir anneliğin de daha doğru bir annelik olacağını düşünüyorum.
Malum Türkiye'de de hep özellikle bir bebek ilk doğduğunda ona bakmak annenin işi zannedilip babanın biraz daha, biraz değil bayağı arka planda olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Aslında böyle değil, yani artık modern psikoloji, psikiyatri bize bunu söylüyor. Buradan izleyen babalara belki bir mesaj, bir tavsiye vermek istersiniz.
Tabii.
Babanın çocuklukta, daha belki hatta bebeklikten itibaren kişinin hayatındaki yeri, önemi nedir?
Baba çocuklar için dış dünyayı keşfetmekte büyük bir aracıdır. Bedenlerini keşfetmekte büyük bir aracıdır. Sırtlarını yaslayacakları, bel bağlayacakları bir güvenlik üssüdür. Dolayısıyla babanın çocuğun hayatında vazgeçilmez bir önemi vardır. Çocuğun bütün gelişiminin yükünü annenin sırtına yıkmak hem annelere haksızlık hem de babalara haksızlıktır. Çünkü babanın da orada olması gerekir. Baba orada olursa çocuk çok daha sağlıklı bir gelişim gösterecektir.
Babayı eve döndürmeliyiz. Babayı sadece ekmek kazanan, eve ekmek getiren bir insan olarak değil, çocuğun iç dünyasının şekillenmesinde çok birincil bir faktör, birincil bir aktör olarak da tanımlamalıyız. Yani kuvvetli bir beraberlik, kuvvetli bir duygu eşlik ederse o zamana çocuk onu unutmaz. Ve anlar hatıraya dönüşür. Sevinçli bir hal yaşamışsak onu kolay kolay unutmuyoruz. Kederli şeyleri de unutmuyoruz. Travmatik şeyleri de unutmuyoruz. Ne kadar çok hatıra toplayacak deneyimlerimiz olmuşsa geçmişte çocuklarımıza bir baba olarak o kadar kazançlıyız diyebilirim.
Baba hem başarının hem de kaybın nasıl karşılanacağını öğreten ilk kişidir diyorsunuz. Bu cümle benim çok hoşuma gitti.
Baba bir kaybın nasıl yaşanacağını, onun nasıl sindirileceğini çocuğuna ilk öğreten kişidir hakikaten. Omuzları çökük olarak eve gelme potansiyeli olan kişi babadır. Yani evi koruyan, evin içinde çocuğu bakımından birinci olarak sorumlu olan kişi anne, dışarıdan gelen kişi babadır ve bazı babaların omuzları çökük gelirler eve. Bunu nasıl karşılıyor, bunu nasıl yaşıyor ve bunu nasıl formüle ediyor? Bu çocuğa hayat hakkında bir fikir verir. Yani daha çelebi, kaderin gelebilecek sillelerini kabul etmeye hazır bir baba çocuğuna esnekliği öğretir. Yani hayatın zorlukları karşısında yılmamayı öğretir. Mücadeleci bir baba çocuğa mücadele etmeyi öğretir.
Anne babaların mükemmel miyim, iyi miyim, doğrusunu yapıyor muyum kaygısı için neler söylemek istersiniz?
Anne babalar tasa makinesi haline geldi günümüz toplumunda. Sürekli tasa ve dert üretiyorlar. Sürekli endişe üretiyorlar. Çocukları bir türlü rahat bırakmıyorlar. Rahat bırakın çocuklarınızı. Büyük hatalar yapmıyorlarsa rahat bırakın. Biraz hayattan kendileri deneyerek, yanılarak öğrensinler. Onlara bir defa koşulsuz sevgi verin. Onları her halükarda seveceğinizi, illa şu başarıyı, şu rütbeyi elde etmekle sevgiye muhatap olmayacaklarını öğretin onlara. Kendinizi de yeterince iyi anne olamadık diye, yeterince iyi baba olamadık diye ne olur yormayın. Çocuğunuza piyano öğretmek zorunda değilsiniz. At biniciliği kursuna göndermek zorunda değilsiniz. İnanın bana o kadar çok gençle karşılaştım ki zorla piyano kursuna gönderilmiş, zorla keman kursuna gönderilmiş, nefret ediyorlar. Zorla basketbola gönderilmiş, çocuk 18 yaşını dolduruyor, yeter diyor, atıyor topu bir kenara. Bıktım diyor. Kemanda virtüöz olmuş çocuk.
Muazzam bir şey, becerisi de var aynı zamanda. Fakat hep anne baba zoruyla gitmiş. 18 yaşını dolduruyor, atıyor bir kenara. İstemiyorum, bu benim seçimim değildi diyor.
Değil diyor. Evet.
Anne babanın bir kuyumcu gibi çocukların içindeki cevheri keşfedip onu işlemeleri lazım. Yani çocuğun istikameti, istidatları, hevesleri, kabiliyetleri ne yönde? O yönde onu izin vermek, ona yol açmak, kolaylaştırmak işlerini. Her işi onun yerine yapmamak, onu pısırıklaştırmamak, onun da tercihe imkanı olduğunu ona göstermek. Sen de tercih yapabilirsin, hayatınla ilgili sen de karar verebilirsin demek.
Hı hı.
Bunu yapmayan anne babalar biraz çocukları maalesef karakter olarak pasif ve pısırık yetiştiriyorlar. Kendilerini de gereksiz suçluluk duygularıyla sakatlıyorlar. Yani sevgi varsa, şefkat varsa, koşulsuz o sevgiyi verebiliyorsak, çocuğumuz bize ihtiyaç duyduğunda orada olabiliyorsak, tamam, biz vazifemizi yaptık.
Yaptık. Evet, evet.
Bir de her şeyi anne baba değiştiremez. Genetik diye bir şey var. İnsan davranışları neredeyse %60 genetikle belirleniyor. Benim iki oğlum var. İkisi de birbirinden tamamen farklı.
Farklı.
O yüzden böyle her şeyi bizim belirleyeceğimizi zannetmek de ciddi bir kontrol yanılsaması. Bundan uzak durmak lazım.
O kontrolcülük proje çocuklar da yaratıyor ya hocam, daha doğmadan hangi okula gideceği belli, bir yaşına girer girmez en prestijli okulların sırasına isimler yazılmış oluyor.
Tabii, tabii.
Dediğiniz gibi muhakkak ikinci bir dille büyütülüyorlar. Yani Türkçe asla yetmiyor, yeterince iyi Türkçe konuşması <laughs> yeterli değil.
Filipinli dadılarla.
Evet, Filipinli dadılarla. O proje çocukların da ben aslında o çocuklara üzülüyorum ben. Yani anne baba tamam o seçimi yapmış, bilinçli.
Tabii.
Koskoca anne baba olacak yaştalar ama çocuk bunu seçmiyor ve çoğu zaman da istemiyor.
Bir delikanlıyla konuşuyordum yıllar önce. Üniversite sınavına hazırlanıyordu. Anne o kadar bakışlarıyla onu neredeyse hapis altına almıştı ki, kontrol altına almıştı ki çocuk şöyle bir 5 dakika televizyona bakmaya gelse anne şöyle yapıyor. Diyor ki çocuk bir 5 dakika, 10 dakika televizyon izleyemiyorum.
Televizyon izleme.
Anne de bunu iyi niyetinden yapıyor. Kötü niyetinden anne de çocuğun başarılı olmasını istiyor.
Tabii ki.
Ama çocuk bana şöyle demişti, onu hiç unutmuyorum. Uzak bir şehre gideceğim, tercihlerimi uzak bir şehre yapacağım. Annemin, babamın yüzünü senelerce görmek istemiyorum.
Mesela bir çocukta bu kadar kuvvetli bir öfke duygusu uyandıracak ne yapıyor olabiliriz? Kendimize sormamız lazım.
Evet. Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum sosyal medyada ama yani oğlunun sünnet törenini işte şehzadem <laughs> adam oldu falan diye paylaşan anne babalar var.
Evet.
İşte bu şehzadem, paşam diye büyütülen çocuklar sonra bence çok sert bir duvara çarpıyor. Çünkü görüyor ki ne şehzadelik var ortada ne bir imparatorluk.
Öyle. Tabii.
Sıradan bir vatandaş.
Hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Evet.
Ben onlara hormonlu çocuk diyorum. Şişiriliyorlar, şişiriyorlar ama işte hormonlu domates gibi tadı yok. Kestiğiniz zaman rengi yok.
Evet. Evet.
Ve hayat karşısında çok çabuk tuzla buz oluyorlar. Yani hayatın içinde organik çocuklar yetiştirmeye gayret etmek lazım.
Yani aslında iyilik yapmıyorlar çocuklarına bu şekilde, değil mi?
Yapmıyorlar. Hayır, hayır, hayır.
Belki sevgilerini göstermek istiyorlar ama aslında
Ya orada bile o kadar emin değilim.
öyle mi? Kişisel bir şey mi diyorsunuz?
Sevgi biraz şöyle bir kusur görüyorum ben. Narsistik anne babalar kendi narsizmlerini çocuklarında yaşamak istiyorlar. Yani en marka kıyafetler giysin benim çocuğum, en güzel o görünsün, efendim en başarılı o olsun, herkesten daha çok meziyeti olsun. Aslında ben kendimle ilgili doyurulmamış bir açlığımı gidermeye çalışıyorum. Ve onu çocuğu ona vasıta kılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Kemal Hocam. Çok keyifliydi.
Benim için büyük bir zevkti.